Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber League of Legends'e başladık. Devam etmek için kabul ediyorum. Yaz. Kabul et. Etmiyorum yazarsak kötü olur. Oynayalım. Arkadaşlar ben bu oyuna daha yeni başladım. Yapay zeka, özel eğitim. Yapay zeka, klasik. Sihir arası giriş, evet. Önce böyle bir alıştırma antrenman yapalım. Öyle krallık, patronluk, artistlik, adamlık, taslar. AlihsanGF.
Raven Ligi'ne hoş geldiniz.
Hazırım, evet. Bu balta fırlatıyor, çok hoşuma gidiyor, evet. Uy, bu ne lan? Açmak için tıkla. Bu ne lan? Bunlar beni dikecek gibi görünüyor. Neyse arkadaşlar, bir oynayalım. Önceden böyle bir 1, 2, 3 bilmiyorum işte bir süre takıldım bu oyunu, oynadım. Beğendim mi? Beğendim. Sonra soğudum. Şu an elimde PlayStation kolu var. Oynuyorum, bozuldu. İlk ben yüklendim. Çok güzel. Niyeyse ben hep oynadığımda mavi takımdan oluyorum. Bunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta Hexxit yükledik. Yükledim. Ama açılmıyor şöyle, şerefsizlik yapıyor. Çok orospuluk yapıyor. Açılmıyor. 1.5.2 yükledik. Hexxit. Yükledim ya, yükledim evet. Sonra ona göre mod gönderirseniz iyi olur diyeceğim de ben zaten mod biliyorum. Silah modu var bende de. Hexxit'i açtım, şimdi açılmıyor. Bir bokluk oldu. Minecraft yeniden indireceğim. İşte öyle. Hadi lan.
Ay. Orada en yakışıklısı kim? Bu. En yakışıklısı birincisi benim. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. En tipsizi. Durun şimdi bakalım. Bu. İkinci en tipsiz. Bu. Üçüncü bu. Dördüncü bu. Ana tam sayalım. Gel aslan buraya, tam gel gel. Blu blu blu. Bunun hangisi? Ben şunu seviyorum. Gel la. Bak gel şuraya. Aa, la la la. 5. Ne kadar paran nerede la? Al şunu. Yürü la. Yürüsene lan.
Biraz durup bana hayran olabilir.
Ha, sağ tıkla yürüyordum.
Taklitlerimden
Şaka yaptım, buraya gel. Nasıl oynuyorduk lan?
hareket dediğin
Vallahi unuttum ha. Şurada gizleniyorduk. Yeniyim oyunda.
kıskan.
Hadi abim.
Sadelik benim işim değil.
Tamam lan ibine. Tamam tamam yeme yeme.
Kurbanlarım
Orospu! Ne sıkıyorsun kavat? O kavat ya. Ne sıkıyorsun oğlum? Sıkınca eline bir şey mi geçecek? Sıkıyor habire ya. Oğlum ben de orada mevzu var belli ki. Ben şu ortaya gideceğim.
beni sizler yarattınız.
Buradan geçiliyor mu? İyi geçiliyormuş. Şuradan şöyle ufak ufak gidelim. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorum. Neden bilmiyorum ama çok seviyorum.
İyisi olamaz.
Ama böyle parçalıyorsun, kesiyorsun ya, çok hoş olmuş. Gel la buraya kavat. Siktirin gidin. Topumuzun amına koyarım ha.
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
W artı W koymadık mı lan?
Öğren.
Aha.
Hadi bakalım. Çocuk oyunu.
Topumuzun amına koyarım ha. Adam lan.
Kimi öldürüyoruz?
Kaç kaç kaç.
O benim.
Şuraya bir tane atalım. Aynen, çok güzel. Q'ye bas, Q'ye. Evet.
Bu tam Draven'a göre.
Yani oyun mu durdu, bana mı öyle geldi? Ha.
Duyuyor musun? Ölüm kapıda.
Canım niye gidiyor lan?
Nereye gitsem
Benim canım niye gidiyor? Oyunda bir anormallik oldu. Benim canım gitmeye başladı. 800 liramız olsun, sağlam alalım. Harbi orada ne oldu da benim canım gitti hiç anlamadım. Ama bu baltalıyı çok seviyorum ya. Çok sıcakkanlıyım.
öyle yap.
Ha? Ulan ne oluyor amına koyayım? Sikeyim ben böyle oyunu.
Kıskan.
Ya kardeşim. Arada bir geliyorlar. Yani bu bir.
En hassas yerlerine.
Ne oldu lan?
Bir rakip katledildi. Son nefesini verdin.
Ne oluyor amına koyayım? Tamam hadi hadi öldük biliyorum. Katil. Bu vurmuş bizi. Evet de ben niye doğmadım hala? Ne zaman doğacağım?
Benim burada doğmam gerekmiyor mu? Ya sikeyim. Oğlum anne lan. Bari eşya satın al. Ne yap? Harbi ben neredeyim? Amına koyayım. Basri. Ha, çok şükür.
Daha belli. Benim işim gösteri.
Lan gel ya, ne kadar uşuksun.
Kusursuz.
Gel lan.
O benim işim.
Bir şuraya girelim, evet. Level 5 olmuş ayı. Benim gavat nerede?
Baltalarım burada. Kurbanlarım nerede?
Bağlantını sikerim sen. Bak şimdi oyun işlemiyor. Niye? Bağlantı kuruluyor çünkü.
Beni sizler yarattınız. Nereye gitsem beni istiyor.
Arkadaşlar böyle boktan oyun bu. Bildiğim boktan oyun.
Geri çek.
Kimsenin bir şey yapamıyor lan. Aynen evet.
İşimi seviyorum.
Tamam hadi ya. Bu videonun durdurma yolu yok mu ya?
Arkadaş işimde ustayım. Taklitlerimden sakının.
Bağlantı geldi lan. Ben niye baştan başladım? Niye? Haksızlık.
Katledildi.
P'ye basan 1000 liraya. 1000 liramız yok daha. Olunca alacağız. Oy oğlum bu ne lan? Level 7 siker. Ben neredeyim kardeş? Abi sen orada kal. Her tarafı bir tane şerefsiz almış. Bu sefer bu da geldi. Bu da siker bizi. O sikerim abi, bizim kimden korkumuz var. Gel abi şuraya. Arkanda ben varım bak. O 21 lira var. Çaktırmadan vuracağım.
Bundan daha iyisi olamaz. Gösteri başlasın.
Git kavat. Sen de siktir git lan.
Bu tam Draven'a göre.
Gitsene oğlum.
Anlıyor musun? Ölüm kaldı. Biraz durup bana hayran
Siktir git ya abi, gelme amına koyayım. Ha vallahi vurdum. Kaç kaç kaç, siker şimdi bizi.
İşimde ustayım.
Kaç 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 kaç. Öleceğimizi bildiğim halde sıkıyorum adamı. Oha, ikisinin arasında kaldım. Sevdayı. Siktirin gidin la, birini aldım herhalde. Ben almadım, başka biri aldı. Siktir git. Avat. Ortalığın amına koydum. Kim sıkıyor bana? Bir yerden giriliyor da. Vallahi ortalığın amına koydum. Uf be, siktim attım ortalığı.
Dumanlarım nerede?
Para verin oğlum bana para verin bak, bana para verin. Bana para verin sizi. Uy arkadaşlar R çok güçlü bir şey. Yani önceden oynadığımız için biliyoruz. Yani o kadar gerizekalı değiliz.
Gösteri başladı.
Öldürdü. Çünkü adam 6 level. Ben kaç level? Benim level yok. Biz de leveliz işte. Hemen ben bunu aldım mı? Bunu aldım. Bunları aldım. Bunu alalım. Aldık mı? Aldık. Sıra buna gelecek. Gelecek.
Nereye gitsem beni istiyor.
Burada derin derin mevzular var. Adam burada levelini yükselti dursun. Biz buraya gidiyoruz. Eğlenceli kısma. Adam çok güçlü ya.
Benim işim gösteriş.
Derin gidin lan. Gene ortalama. Sen gel buraya kava. Os. Gel lan buraya sen. Ana öldürdüm mü beni? Vallahi öldürdüm. <laughs> Bak beni ayar etmeyin lan. Ben var ya benim, ben var ya ellendiğimde çok manyak oluyorum. Yani sakın ayar etmeyin bak. Sizin ben babanızı öldürdüm.
En hassas yerlerime.
Atma lan oradan. Bu ne işe yarıyor? Atlattık. Aynen açıldı.
Hareket öyle
Neyse, o şimdi bana geliyor. Daha yeni öldürdüm onu.
İnsanlar beni görmek için ölüyor.
Aynen biz burada level kasalım. Sıkmayın lan.
Biraz durup
Sıkma sikerim sizi, sıkmayın. Sıkmayın lan. Canım az zaten, beni dellendirmeyin.
Kıskan.
Dellenmeyin zaten. Siktirin gidin oğlum. Ha? Adam olun, efendi olun.
O benim. Hadi bakalım.
Bunlara ne oldu amına koyayım ya?
İşimiz
Oğlum sen çok... Öf. Al şunu da. Arkadaşlar bunları aldıkça güçleniyoruz herhalde. 2700 lira diyor. Onu da alacağız. Merak etmeyin.
bundan daha iyisi olamaz.
Buraya gelsin bakalım. Bekleyelim. Arkadaşlar bu balta çok güçlü yani. Bu adam çok güçlü bana göre. Böyle baltayı bir fırlatıyor. Gördüğünüz gibi bir R'ye basışla adamı öldürdüm ya. Oğlum siz durun oğlum, ben geliyorum ben. Gel buraya adam. Gel buraya. Gel buraya. Sen R'ni açık. Sana biri çış desin, karşısında beni bulur. Allah Alisan var senin karşında. Siz de bir siktirin gidin, bebeklerle uğraşacak. Ha dur. İyi biz de burada. Evet basalım. Kardeşim sen git, bura bana ait. Sen git orada kavgan et.
Destan yazdı.
Ya sıkma lan.
Ben oğlum buraya hiç mi adam gelmiyor lan? Ben adam öldürmek istiyorum ama. Yapacak bir şey yok. Siktirin gidin lan. Oğlum bak sizlerle uğraşacak vaktim yok. Ben bu niye, sen niye bana sıkıyorsun? Siktir git ya. Sen zaten ayarım. R'mi bir kullanamadım.
Sadece benim işim gösteriş.
Ulan var. Ben R'yi kullandım, adam geldi la, gördün mü? Bahan sıkıyor, bana sıkıyor. Siktir git. Gel la buraya. Avat. Sen avat ya. Gördünüz 1, 2, 3, 3, 4 kişiye tek de aldılar. Ölmeme şansım imkansız. Ama can götürdüm, evet. İyi geldi öyle biraz can götürmek. 9. level oldum. Ben P'ye en son 2007 dur. Eşyalar diyelim. Özel bir şey alalım öyle. Paramızın yetti. Senden aldık nasılsa, almadık mı? Aldık senden.
Atalarım burada. Amanlarım nerede?
Sen buraya gel. Ya da buraya at. Öf, hadi abim.
Bahane.
2'de 2. Geldi. Aslanım benim, hadi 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 kaplanım.
Nereye gitsem?
Seni seviyorum candan. Kızım yandan. Seni seviyorum baldan. Anne video çekiyorum. Tamam. Annem çok vardığı için her zaman gıcım. Sen gidiyor. Oo vurdum lan. Hepsini.
Arkadaş işimde
Aynen böyle. Beni gene delilendirdiler. R'ye bastım, bir vurdum. Öldürdüm adamı ya. Yapacak bir şey yok. Bugün ölecekmiş. Ben öldürecekmişim. Öyle oldu. Yapacak bir şey yok.
İzle ve
Oy, onu da kırdık. Ben patlatırsam bir şey olacak. Ben mi patlattım? Benim şeyim olduğuna göre evet ben.
Bana hayran olalım.
Siktirin gidin ya. Gel gel. Çok harika. Gel. Biz gidiyoruz. Yemedi abi, özür dileriz. Yemeyecek oğlum, siz kimsiniz?
Takımından biri
Şimdi sikerim seni lan. Sen kimsin lan bizim çatı? Öldürürüm. Bana bir şey yapmazsanız ben sizi öldürürüm. Tamam, siz de bana bir şey yapın, ben size bir şey yapayım ki eğlence. Ne kadarmış diyor. Nereden çabuk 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 satın alamıyorum. Niye çok kötü?
Özet dediğin öyle
Sen bir siktir git ya. Sıçtım şimdi. Lan çabuk buraya gel, 47 saniye geçer mi?
Benden sakının.
Katliam git. Canım gidiyor, kaç kaç. Abi özür.
Daha iyisi olan.
Ulan çok az canım kaldı ya lan. Ben bakıyorum canım da olsun be. Ay geliyor. Ben çok az canım var.
Henüz sizler Bu tam Draven'a göre.
Oğlum ne katliam çıktı lan. Gebert gebert. Oğlum siz kimsiniz? Bize çatmanız. Eski toprak. Patlattık. Zafer. Evet, biz bir zaferiz. Zaten zafer oldu. Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadardı. Zafer yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız.